Günaydın arkadaşlar. Öncelikle ülkemizdeki orman yangınları için herkese geçmiş olsun diyorum. Gerçekten içimiz yanıyor. Ee, ama dua etmekten başka ve yardım yapmaktan başka bir çaremiz yok. Sosyal medyada çok fazla beddua sözleri görmeye başladım. O yüzden bir hatırlatma amaçlı tekrar karma yasasından bahsetmek istiyorum size. Ee, aslında karma yasasını her zaman söylüyorum, işte ne ekersen onu biçersin. Hayat bir bumerang gibidir. Sizden ne çıkarsa size geri döner. Sizden hangi enerji çıkarsa size geri döner diye sürekli anlatıyorum ama unutabiliyoruz tabii ki de. Ya da <clears throat> çok sistemi bilmediğimiz için anlayamayabiliyoruz. Ben tekrardan hatırlatmak istedim. Şöyle, aslında zaten o orman yangınları kasıtlı yapıldığını zaten hepimiz şu anda anlamış durumdayız. Bu kadar büyük çapta bir yangın olması gerçekten tesadüf olamaz. Şöyle ki sistemin çalışması, Allah'ın kurduğu bir e, sistem var, yasalar var. O yasaların içinde en büyük yasa işte ne ekersen onu biçersin. Hak yasası, karma yasası diye geçiyor. Şöyle, e, zaten o insanlar yaptıklarını bulacaklar. Çünkü onlardan çıkan davranış onlara geri dönecek. Ama siz de, e, sizin de içiniz yansın, sizin de eviniz yansın dedikçe sizden çıkan enerji de size geri dönüyor arkadaşlar. Lütfen. Sadece bizim yap- yapmamız gereken şey e, canı yanan kişilere, hayvanlara, ormanlara sevgi göndermek, e, dua etmek. Onun haricinde yapabiliyorsak para yardımı yapabiliriz. Yeniden insanlara yardım edilmesi, ağaçların dikilmesi, hayvanların tedavisi için. Ama lütfen, lütfen beddua etmeyin arkadaşlar. Yani onlara geri dönen şey size de geri dönüyor. <laughs> Her zaman anlatmaya çalışıyorum. Bizden hangi enerji çıkarsa bize geri döner. Annem hep şey derdi, bela okuma kızım, ee, döner dolaşır sana geri döner derdi. Evet, aslında sadece bela değil, yaptığımız iyilik de, kötülük de, kızgınlık da, öfke de, sevgi de, bizden ne çıkarsa aynen bize geri dönüyor. O yüzden lütfen söylediklerimize, düşündüklerimize, yazdıklarımıza dikkat edelim. Ee, sonra karşımıza gelince çünkü bunu anlamlandıramıyoruz. Hatta şöyle bir hikaye var, anlatacağım. Sistemi en iyi bilenlerden Hazreti Ali, Hazreti Muhammed sormuş, sana birisi kötülük yaparsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Bir daha sormuş, bir daha yaparsa ne yaparsın? Yine iyilik yaparım. Sonra yedi defa sormuş bunu. Her seferinde de yine iyilik yaparım. O kötülük yapmaktan usanmıyorsa ben neden iyilik yapmaktan usanayım ki demiş. Çünkü sistemi en iyi bilenlerden birisi Hazreti Ali. Çünkü o e, biliyor ki o iyilik yaptıkça ona iyilik geri dönecek. Lütfen arkadaşlar biraz kendimizi düzeltelim. Ee, ne yaşamak istiyorsak, bize ne dönmesini istiyorsa ona göre davranışlarda bulunalım ki aynı şekilde o güzellikleri yaşayalım. Çok yakında bu yangınlarla alakalı bilinçaltı temizliği yapacağım canlı yayında. Hepinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.